Bir de Mia Kolektör 10 tane şeyini dağıtacağım. Bunu spoiler olarak vereyim de erkenden. Önümüzdeki günlerde videosu gelecek Mia Kolektör'ün. 10 tane Mobile Legends admininden kod aldım. Bunları sizinle paylaşacağım. Canlarım haberiniz olsun. O yüzden buyurun gelin. Elmaslar vesaire derken, kolektörler falan filan derken. Yalnız ben bu çocuğun canını fena yakacağım. Onu söyleyeyim size. Yalnız çok biraz fazla dayak yedim ya. Öfke bastı değil mi o? Evet, öfke. Ama 4 level'dan sonra bu iş değişir. Onu söyleyeyim size.
息苦しい。
Elisa iyi darlıyor.
記憶のかけらは
Şu farm alıp çıkalım şuradan. O yüzden erken dakikada zırh başlayacağım arkadaşlar. Melisa'ya karşı zırh güzel oluyor.
に言われるけど、どんなに走っても運命には追いつけない。
4 level'dan sonra işler değişecek. Erken dakikalarda sıkıntı maalesef. Aha, araba geldi. Oynayabilir miyiz? Oynarız aslında. Git git gelirim. Ama bak bak ona vurmayacaksın. O Estes geldi. Bu var ya çok sıkıntı. Kaçsana baba. Onu sillemeye basınca dayak yemek zorunda değilsin. Boş yere bak, benim de canımı aldırtırdın ya. Ya ben gelemem oraya. Öldü o çocuk.
それだけはできない。
Hadi. Hadi ama.
熱い。苦しい。
Acilen 4 olmamız lazım.
炎 を焼かれてい るようだ。
Çok acil hem de. Bunun hesaplaşmasını ödetmemiz lazım. Estes sürekli can basacak çünkü. Dive atarız ha. Dive atarız. İkisini keseriz.
記憶をなくしても。
Ama biz böyle dayak yersek o çocuğun canı doldu mu?
波よ。
Şöyle atalım da hasarımız inanılmaz az ya.
悲しみ は星の数ほど多い。
Çok az hasarım var.
喜びは瑞雲のようにめ っ た に出会えない。
Oğlum bak sen ulti bastırırken beni öldürtme. Burası çok karıştı ya.
何も持っていないわけじゃない。俺はただ忘れただけだ。
Zor bir maç olacak ya Brody'den. Genelde ben Brody oynadığım zaman rakiplerimi böyle ağır dövüyorum. Videolardan biliyorsunuzdur. Ama bu sefer pek olmadı erken aşamada. Garip olacak. Ne oluyor kanka? Dive mi gelecek bana?
一つ見えない暗闇。
Gel buraya çarp.
そうにない。
Koridorları itleseler yukarıdan birazcık beni rahatlatabilirler.
終わりの見えない闇夜の中で、時の 流れに 身を任せるしか
Öfke çok güçlü ya. Öfkeye bak. Brody'yi bile dövebiliyor öfke. Ama boş takaslara gerek yok.
忘 れろって。それだけはできない。
Devam, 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 devam. Oğlum gidin lan.
足が速いとみんなに言われるけど、波女に
Devam. Çok güzel. Ama devamını artık sende yani. Bunun kısmeti sende. Ona yapacak bir şeyim yok. Abi adamların hepsine pasif yükünü bıraktım ya. Orada ultim çok tatlı bir hasar çıkarttı ya. Şimdi umutsuzluğu da alacağım birazdan var ya. Üf ne vuracağım ha.
星一つ見えない。
Yalnız şu gold'dan alabildiğim kadar gold almam gerek.
そうにない。
Şunu atayım şöyle bir. Onu da keseyim. Kardeşim arkanda Estes olabilir. Elinde de öfke olabilir. Fakat senin karşında 3 kill almış bir Jin var. Hem de elinde Brody var. Neyse bu arkadaşı birazcık uyarı oldu. Haddini bil uyarısı geldi bizden. Nasıl bir build yapayım?
星の数ほど多いのに、
Şimdi
瑞雲のようにめったに出 会え
bir tane tank item çıkabilirim veyahut da attack speed tarzı bir şey de yapabilirim bunlara ya. Bunlara ikinci item bir şey söyleyeyim mi? Canavar avcısı kılıcı. Daha sonra bir adet tanki item. Çok tatlı gidebilir. Turtle'dalar. Kaç kişiler onlar Turtle'da? Çok kalabalıklar ya. Biraz kalabalıklar ama oynarız. Şöyle. Ölmedi mi? Az canı kaldı. Estes var ya. Aha öldü. Lan cana bak oğlum. Her öldü dediğimde biri ölmüyor. Estes. Çok can basıyorsun be. Ambulans gibi bir şeysin sen. Adam yürüyen ambulans baba. Nedir bu bot lane aşkı?
熱い、苦しい、魂炎に焼かれているようだ。
Gelip korkmadan Estes'e çarparsa winleriz. Ha, kendisi ölür ama bana bir şeyler kazandırabilir yani. Hasara baksana. Normalde iki defa ölmüştü yani. Araba gel. Oğlum gel de çarpma buraya. Buraya çarpman lazım. Johnson. Toplan. Gel, adamların ultisi yok. Benim de ultim gelecek.
心のざわつきは消えない。
Şunu şöyle bir atayım ben. Aslında Karina gelmese de kesiyor muydum ben, yanlış mı gördüm? Sanki ölüyordu gibi ya.
暗闇。
Veil. Ha ben de Veil'i gördüm map'te dedim bu adam nasıl bu kadar hızlı geliyor buraya. Arabanın içindeymiş.
熱い、苦しい。
魂が炎に焼かれている。
Arkadaşlar şurada bekleyeceğim bu Estes. Heh, gelmiyormuş. Gelirse bir keselim diyecektim de.
何も持っていないわけじゃない。俺はただ。
Melissa geliyor, direkt üzerime atlayacak.
You destroyed a turret.
Güzel kaçtık. Kuleyi de aldık.
この記憶のかけらは何だ。
Geliyorum. Fightlayabiliriz.
Launch attack. Initiate retreat.
Oha! O ne lan? Niye o kadar vurdu o?
自由になる。
Buna buff falan mı geldi?
Has been slain.
Bu niye bir anda bu kadar fazla vurdu ya? Bir tane Q ile 1666 vurmuş.
Double kill.
Beklemediğim bir hasar yedim bu arada. Geride değilim ha, öndeyim. Şok oldum şu an.
足が速いとみんなに言われるけど、どんなに走っても運命には追いつけない。
Launch attack.
悲しみは星の数ほど多いのに、喜びは瑞雲のように波を出会えない。
Ona değil, ona değil, buna.
轟け。
Az canı kaldı da. Artık Turtle'a gidin halledin siz. Ben botu itleyeceğim. Bir Melissa ile birebir denemek istiyorum. Duvar rüzgarı almış mı?
終わりの見え ない闇夜の中で、時の流 れに身を任せるしかない。
Almamış, tamam. Orada kapışın kanka.
忘れろって。それだけはできない。
Monster kill.
Her şeyi almak istiyorum arkadaşlar. Free burası.
記憶をなくしても
Melissa da yukarıya gidip öldü zaten. Ekstra free oldu. Bir kule zorlarım hatta.
Slain the turtle. Sorry.
息苦しい。この記憶のかけらは何だ。
Request backup. You destroyed a turret.
Şuradan şu zırhı alalım.
忘れろって。
Ya Blue'ya gireceğim de bir yerden biri zıplayacak diye.
それだけは。
Launch attack.
Aha.
Enemy has been
Güzel. Johnson'dan beklediğim performans bu abi. Yapıştır baba.
何も持っていないわけじゃない。俺はただ。
Aynen öyle. Oğlum duydu mu galiba bu adam beni?
slain. Enemy has been slain.
Reis beni duydu ya.
足が速いとみんなに言われるけど、どんなに走っても運命に は追いつけない。
Tamam öldü.
Slain an enemy.
悲しみは 星の数ほど多いのに、喜びは瑞雲のようにめったに出会えない。
Bu sefer olmaz. Bu sefer olmaz. Tapı pushlayayım. Alt ormana girecektim de.
Initiate retreat.
O minyon orada dura dursun. Bilerek gitmiyorum minyona. Wave'i toplasın orada.
魂が炎 に 焼かれてい るようだ。
Wave şu an buradan geliyor da.
記憶をなくしても心のざわつきは消えない。終わりの見えない闇夜の中で時の流れに身を任せるしかない。
Burada bunların ikisi beraber geziyor.
Killing spree. Launch attack.
Adam direkt kaçtı ya bizi gördüğü gibi. Şimdi şöyle bir aradan alalım da.
You have slain an
Bir çıksın o arkada bir dürtme tehlikesi. Gel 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 gel. Dive'larız lan, dive'larız gel.
星一つ見えない
Of, tertemiz komboladık. Öldün ki.
Our turret has been killing spree.
Veil'la var ya. Çok güzel komboladık ya.
Your team destroyed legendary.
忘れろって。それだけはできない。
Mavi istiyorum ya. Fight yapmayalım. Maviyi ben mi alayım? Bizimkiler pataküte yargıladı bile. Kankacım sal işte onu bana be. Onu bırak işte be. Sanki çok ihtiyacım var, üzerinde var zaten.
何も 見えていない。
Şöyle kafasını bir atayım ultiyi de.
俺は ただ忘れただけだ。
Hızlı geliyor zaten.
悲しみは星の数ほど多いのに、喜びは瑞雲のようにめったに出会えない。
Bakalım buraya birisi gelir mi? Gelirse kesip çıkma ihtimalim var.
Thank you.
Leomord burada.
波よ
Buna yapabileceğim bir şey yok.
終わりの
Estes kendi canını doldurdu ve orada aslında var ya, direkt şeyi bırakıp Estes'i bırakıp bu öfkeli çocuğa saldırabilirdim ya. Buraya bak. <laughs> Buraya oğlum var ya. Çok psikopat bir hero ya. Geçen gün videosunu çektikten sonra emin oldum yani. Öfke aldın mı sen bakayım? Ben öfkeyle oynamıştım.
Attack the Lord.
İnfaz almış kralım. Gerçi infazla da iyi de. Öfke o duruşları var ya, çok manyak bir şey yapıyor ya.
息苦しい。この記憶のかけらは何だ。
Ally has slain
暑い。苦しい。炎に焼かれているよ。
Red'i bir alalım da çaktırmadan.
足が速いとみんなに言われるけど、どんなに走っても運命には追いつけない。
Legendary! Initiate retreat!
星一つ見えない暗闇。今夜も眠れそうにない。
Aha öldü, tamam.
記憶をなくしても心のざわつきは消えない。
Başa gitmeye gerek yok. Alayım şöyle.
Your team destroyed
Gelin baba buraya. Oğlum hala adamı mı kovalıyorsunuz ya?
legendary!
Gelseniz de bak Lord geldi. Puşlamıyorum, bekliyorum. Gelin buraya.
Attack!
Git arabayla çarp.
終わりの見えない闇夜の中で、時の流れに身を任せるしかない。
Launch attack!
Xavier'e bir tık dikkat edelim.
星一つ見えない暗闇。今夜
Derken GG maç bitti. Ama bu maçı var ya, şöyle birebir Melissa ile Brody kapışması yapmak isterdim yani. Hadi bir maç daha oynayalım arkadaşlar. İkinci maça geçtik arkadaşlar. Bu sefer karşımda Clint var. Flash almış. Zayıflık bulucu girmiş. Normalde bunu o %15 arttırandan giriyorlar böyle Asya'dakiler falan ama ben de bunu zırh delme odaklı böyle suikast çıkmayı seviyorum. Zayıflık bulucuyla şey yapabilirim aslında ya. Hazır görmüşken aklıma geldi. Bir old school Clint videosu çekebilirim aslında ya. Atak speedli, düz vuruş odaklı. İyi olabilir yani. Şimdi burada bizim Clint'e karşı Aegis'i kullanıp böyle erken dakikada üstünlük sağlamamız lazım bu şekilde. Clint'i bu dakikada dövdük dövdük. Aha şimdi bu şekilde. Şimdi yaklaşırsa Q ile şuradan bir tane daha vuracağım. Evet, Q'su birazcık fazla vurdu ya. Bir de minyondan da çok yedim tabi. Zırh botunu bekletmeden alalım.
何も持ってい ないわけ。
Hızlı hızlı pushlayacağım arkadaşlar. Hiç bekletmeyeceğim. Hasar falan yersem base'e giderim. Çünkü Clint sürekli gelip Q'mu atacak.
一つ見 えない暗闇。
Boş yere uğraşmaya gerek yok.
今夜 も 眠れそうにない。
Çalda değiliz ama gerek yok. Hemen minyonlara yetişirsem, bir tane minyon kaybedersem çok problem değil. Bizim takım ne yapıyor? Bizim takım dövüyor mu?
どんなに 走っても運命には追いつけない。
Güzel, hiç minyon kaybetmedim.
忘れろって。
Çok iyi.
それだけはできない。
Gel buraya bir hesaplaşalım. At o flash'ı. At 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 at. At o flash'ı. Öl şimdi bir de. Word'ün word'ü oldu bence ya. Hem adamı kestik. Hem flash'ını aldık. Daha ne olsun baba. Şimdi arkadaşlar şu minyonu önden alıp çalıda bekleyeceğim, tamam mı? Şu çalıda bekleyeceğim onu bak. Tam şu çalıda. Gelirse ki minyonlardan adama direkt Q bırakıp yük atabileyim.
悲しみは星の数ほど多いのに、喜び は水 雲のよう にめったに出会えない。
Bekliyorum burada, bakalım gelecek mi reis? Böyle köşede bekleyelim de Q'yu hafif çapraz atarsa bize gelmesin.
終わり の見 えない 闇夜の中で、時の流れに身を任せるしかない。
Yukarıda fight var. Yukarıya koşabilir de gerçi. Böyle minyonu atlayıp hiç bekletmeden direkt dürteceğim. Bir sonraki takası Aegis'le yapacağım. Bu sefer base'e gitmeyeceğim tabi.
この
15 saniye cebelleşeceğiz. Dikkatli bir şekilde. Aslında baitleyebilirim ha.
記憶をなくしても、心のざわつきは消えない。
Bak şöyle bir baitleme yapacağım. Şöyle base atıyormuş gibi.
足が速いとみんなに言われるけど、どんなに走っても
O ağır yedi ya. Çok ağır yedi. Belliydi yani. Birazcık da hızlı bir reaksiyon gösteremedik ikimiz de. Temkinli oynamak işte.
息苦しい。こ の記 憶 のかけらは何だ。
Kararsız olmak pek iyi değil. Abi bizim takım çok kötü dövüyor ama ben böyle olmasını da sevmiyorum ya. Bir tık karşı takım falan kill alsın. Çekişmeli olsun.
何も持っていないわけじゃない。
Ve ikinci item direkt.
俺はただ忘れただけだ。
Vahşi güç zırhı düşünmeden. Kesinlikle şu an direkt takasa girebilirim arkadaşlar. Gelirse. Minyonlar gelirse çok daha iyi olur. Sen gelmene gerek yok. Gerek yok da.
悲しみは星の数 ほど多いのに、喜びは瑞雲のようにめったに出会えない。
Böyle koşalım önden. Bir görüş vereyim şu arkadaşa. Gelmiyor kankacığım. Al git kes.
一つに見え る暗闇。
Hadi git kes. Hazırladım sana.
今夜も眠れそうにない。
Onu kesersin herhalde ya. Tamam güzel.
忘れろ。
Eyvah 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 eyvah. Ay git basamadım.
それだけはできない。降る。
Adamın W'su var ya öyle bir yere denk geldi ki. Havaya kaldırmaması yani imkansızdı. Takımda bir ölüm var. <laughs> Bu da bende abi.
Öldün canım.
You have slain an enemy. Launch attack. Legendary.
Top Gold'da mıyım? Takımda 8 tane kill var, yine de Top Gold'dayım.
Team destroyed a turret.
Abi Gold koridoru. Bunu her zaman söylüyorum. Hep de diyeceğim. Seviyorum Gold koridorunun şu olayını ya. Oyuna gelmiş en güzel şey.
魂が炎に焼かれているようだ。記憶をな心のざわつきが消えない。
Şurada bir takasa zorlayabilirim. Gelirse.
You destroyed a turret.
Ay isim var çünkü. Gelmeyecek mi? Bakayım şöyle bir. Şimdi görmüyorum hiçbir yerde.
Slain.
Kuleden yürürüm o zaman ben ya. Abi bizim takımda ölenler olmuş. Güzel bari. Tek ölen ben değilim. Tak diye. Bir ulti bir Q. Oo, tek attım lan.
Request backup.
Oğlum. Lan. <laughs> Tek attık adama. Baba ne oluyor ya?
Your team destroyed a turret.
Zırh botu almamış. Gerçi yine de almasa bile çok vurdum ya. Geliyorum.
Ally has been slain. Monster kill. Launch attack.
Clint kardeşim gelmiş. Tamam. Oradan bir kill gelir bize.
Ally has been slain. Killing spree.
悲しみは星の数ほど多いのに、喜びは瑞雲のようにめっ たに出会え。
Seni niye salayım ya, gerek yok. Güzel alat attım fakat. İki çarda birazcık kırık bir çar.
星一つ見えない暗闇。
Bottaki farma bak.
れそうにない。
İşte burada kill'ler var. Hangisi?
熱い。
Ben farmı seçiyorum baba.
魂が炎に焼 かれている。
Terapi gibi. Şu minyon kesmek bana terapi gibi geliyor. Size de öyle oluyor mu? Bazı oyuncular bunu yapmıyor böyle. Sadece böyle kill odaklı oynuyor da.
忘れろ。
Hani bunu iyi seviyedeki oyuncular da böyle yapıyor ama.
それだけはできない。
Oyun zaten genelde böyle belli bir seviyeden sonra ikiye ayrılıyor böyle. Garanti oynayıp böyle farm'a odaklanmak ve rakibi darlayıp kill oynamak falan.
終 わりの見えない闇夜の中で、時の流れに身を任せるしかない。
Tamamen ikiye ayrılıyor. Ama ADC'ysen bu dediğimin ikincisini yapmak zorundasın yani. Yapmazsan zortlayabilirsin. Her maç karşına aynı seviyede oyuncular gelmiyor çünkü. Böyle bir Q düz vuruş. Badang'ı gördük. Badang'ı şöyle bir deneme. Yok.
Aman diyeyim, aman aman. Ya burada olaylar çıkacak, o belli de.
息苦しい。波よ。
Ölmeyeyim lütfen.
のかけらは何だ。
Ölmeyeyim. Kaçıyorum. Q'yu tuttursam ölürdü ya. Sanırsam tutturamadım Q'yu. Alo. Şeydeyim. Videodayım.
Launch attack!
足が速いとみんなに言われるけど、どんなに走っても運命には追いつけない。
Ally has been slain. Good game.
Abi bottaki farma bak. Ne oluyor orada? Bizimkiler dövüyor herhalde.
Initiate retreat. Enemy has been slain.
何も持っていないわけじゃない。俺はただ忘れただけだ。
Şu zırh delmeyi de çıkarsam hasarım iki kat artacak bu arada. Bu tarz anlık hasar veren hero'larda zırh delme hasarı böyle bildiğiniz uçuruyor abi. Gel bakayım. Gelme. <laughs> Sen değil, sen değil. Senden bahsetmiyorum ki. Uzak dur Franco. Şimdi şöyle bir atalım.
Enemy has been slain.
Biz kimi bekliyoruz? Kim geliyor oradan ya?
忘れろって。
Oy.
それだけはできない。
Oğlum. Ne vurduk lan? Buna 7 denizin kılıcı alsam nasıl olur acaba? Deneyelim o zaman.
星の数ほど多いのに、喜びは瑞雲のようにめったに出会えない。
İlk yüz vuruş. Çat pat.
星一つ。
Badank kasmasın. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Badank var ya. 3-4 item olup böyle atak speed kastıktan sonra penilere nefes aldırmıyor. Haberiniz olsun. Ha, yardım.
熱い。
Uzak dur.
苦しい。魂が炎に焼かれているようだ。
Aman diyeyim, aman diyeyim, hepsi ölecek.
Double kill.
Penta var lan. Penta var lan, saldır lan.
Kill. Maniac.
Attım pentayı be. Attım. Attık ne oldu? Nasıl çıkacağız buradan? Kaç kaç kaç.
足が速いとみんなに言われるけど、どんなに走っても運命には追いつけない。
Kaçalım buradan. Kaçalım. Savage.
Şimdi 7 denizi de aldık. Bir tane defansif item alalım bence. Bir tık kendimizi garantiye alalım. Çünkü Veil çok vuruyor gerçekten. En son ne diyordum ha? Badang diyordum. Abi bir ara Fena oynuyorum. Bak bunu deneyimledim bu arada. Yani garanti bir şey, bunu deneyimleyerek elde ettim. Bir ara Badang oynuyorum karşıma. Abi bir ara Fena oynuyorum bak. Şey yapamadım. Adamlar her an zıplayacak diye konuşamadım.
何も持っていないわけじゃない。
Bir ara Fena oynuyorum. Karşıma bir Badang geldi ama bak çocuğu bir görün, çocuk harbiden oynuyor yani. Ben Badang'da böyle hakkını veren çok fazla kişi görmemişimdir o çocuk kadar.
心の
Neyse bu atak speed falan kasmış. İşte gitmiş fırtına almış. İşte canavar avcısı almış. Gel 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 gel. Öldük mü? Öldüm ama onu da kestim. Ya fight'ın ortasındayken konuşurken harbiden bazen zorlanıyorum ya. Fırtına almış. İşte şu tırpanı mırpanı almış. Ben de peni oynuyorum. Skorum da iyi. Böyle kendime güveniyorum falan. Falan diyorum. Çok da iyi oynamama gerek yok zaten. Hani adamı iki alat atıp ulti atsam bile keserim kafasındayım, tamam mı? Adam beni şurada. Bak tam şu köşede bak sıkıştırdı. Yemin ediyorum var ya yürüyemedim. Daha sonra gittim. Itemlarımı tanka çevirdim. Böyle birazcık fazla AD item'ım vardı. Abi yine aynı döngü. Adam beni bildiğiniz sıkıştırıyor köşeye. Yumruk atıyor, o pasif var ya sürekli. Üçüncü vuruşu böyle ileriye doğru itliyor ya. Adam taramalı tüfek gibi böyle sağ kroşe sol kroşe yumruk atıyor. Rocky Balboa gibi. Tank kassam bile işlemedi. Böyle bir anım. Ondan sonra Feni oynarken Badanglardan korkmaya başladım falan. Mikasa hayallerim zorda bir. <laughs> Şaka yapıyorum. Anneannem televizyonu son ses açtı ya. Yaşlı ya kadın, kulakları çok iyi duymuyor.
記憶のかけらは何だ。
Telif yemeyelim ben Kanal D'den. ATV'den falan. İnşallah ses gelmiyordur. Engelleyici hallediyordur. Arkadaşlar. Arkadaşlar kesebiliriz. Bu manyak ne yapıyor? Kanka sen ne yapıyorsun ya? Arkada tüm takımını kestiler ya. Neden ben 5 kişi arasından? Burada olabilir mi? Aha. Burada. Çat. 7 deniz farkı. Net bu arada. Bak şimdi. Düz vuruş. Öldü.
星一つに
Adam öldü harbiden lan. Abi var ya çok vuruyorum ya.
息苦しい。
Bu build de fenaymış yalnız. Yine bir build keşfettik. Pentalı, tek atmalı bayağı eğlenceli bir maç oldu. Fakat ya rakibimin daha böyle şey yapmasını isterdim. Daha böyle çekişmeli bir maç olmasını isterdim.
Güzel oluyor bu tarz şeyler. Genelde ben karşı takımda oluyorum bu arada. Böyle dediğime bakmayın ha. Şimdi diyecek aranızda bazıları diyecek ki ulan zaten maçı kazanıyor bir de ne istiyor şuna bak. Genelde öyle olmuyor işte. Genelde ben o karşı takımdayım. O karşıdaki Clint ben oluyorum. Böyle de bir olay var. Penta attığımız maçta MVP Feni almış. O zaman gayet iyi oynamıştır. Şöyle takımdaki arkadaşlara da beğenimizi atalım. Herkesin hasarı bence çok güzel. Arkadaşlar videoya beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki ADC serisi videosunda yani yarın akşam 7'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hatred is now my companion.